Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Buzlu iniş parkurundayız. Sevdiğiniz serilerden, parkurlardan bir tanesi ve bugün ise pahalı dört çarpı dört arabalar, yani dört çeker arabalar var. Hani buzlu iniş parkurunda en iyilerinden diyebilirim sizlere. Bu parkuru en güzel şekilde bitirebilecek arabalarımız var. Bakalım sizin favoriniz bitirebilecek mi? Lamborghini Urusçular. Arabanız çok güzel gerçekten. Harika gözüküyor. Pahalı bir dört çarpı dört araba. Yanında Mercedes G beş yüz elli var. Mükemmel bir araba diyebilirim. Harika arabalarımız var bugün. Burada B M W X beşi görüyorsunuz. Çok güzel. Aston Martin D B X. Burada Rolls Royce Cullinan ve Porsche Cayenne bizlerle. Tüm arabalarımız inanılmaz iyi arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyebilirim rahatlıkla. Ve tamamı pahalı ve tamamı dört çarpı dört. Önce isterseniz örümcek başlasın. Siz de bu arada favori arabanızı yazmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmak için bunları yapmanız yeterli. Hem de ücretsiz bir şekilde. Şimdi Mercedes izleyeceğiz. G beş yüz elli örümcekle. Bakalım bu hızlı iniş parkurunu bitirebilecek mi? Bu parkur bayağı zor bu arada. Onu hatırlatayım sizlere. Ciddi anlamda zor bir parkur. Bakalım bitirebilecek mi, göreceğiz. Haydi bak. Oy, oy, oy. Kalıyor sandım bir an. Vallahi askıda kalıyor sandım araba ama hiçbir şey olmadı. Ve buz iniş parkuru şu an için başladı. Hadi bakalım. Allah Allah abi gene sağlamlığa döndü iş ya. Abi bu parkur ciddi anlamda zor. Allah bu, bu parkurda bunun bitirme imkanı kalmadı. Söyleyeyim size. G beş yüz elli yüzde doksan dokuz diskalifiye olacak arkadaşlar. Bakın söylüyorum. yüzde doksan dokuz diskalifiye gelecek. Yalnız felaket şekilde arabadan duman çıkıyor. Arabanın bir an önce toparlanması lazım. Aynen böyle. Devam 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 devam. Taklaya gelme abi. Taklaya gelirsen sıkıntı örümcek. Allah Allah nasıl gidiyor? Abi resmen sağlamlık yapıyor. İşte bu kadar yapar. Üçüncü de yapamaz abi. Maalesef maalesef diskalifiye geldi. Zaten zor bir parkurdu. Resmen sağlamlık yaparak parkuru bitirmeye çalıştı örümcek. Arabası bir de taklaya geldi iyice. Toparlanması lazım. Duman çıkıyor motordan. Örümcek ne yaptın abi ya? Abi arabayı mahvettin resmen ya. Cidden mahvettin arabayı ya. Şu hale bakın arkadaşlar. Arabada inanılmaz derecede hasar var. Öyle böyle değil. Maalesef diskalifiye oldu. Şimdi Kaptanı izleyeceğiz tabii ki. Kaptan hoş geldin dostum. Örümcek abi hoş bulduk. Nasılsın? Ya şu arabaya bakar mısın? Oo, muhteşem gözüküyor. Lamborghini Urus. Hem pahalı hem de dört çarpı dört değil mi Örümcek abi? Aynen öyle. Hem pahalı hem de dört çarpı dört bir araç arkadaşlar. Hepinizin çok sevdiği arabalardan bir tanesi. Bakalım performansı nasıl olacak? Buzlu iniş parkurunda hep beraber göreceğiz. Şimdi hadi bakalım. Geçişler oldukça iyi. Görüyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Gayet iyi gidiyor. Bakın abi, olay budur be. Olay bu abi. Olay budur. Budur. Budur diyorum. Urus budur dedik diye hemen sen de yamulma. Abi yan gelme. Yan gelme. Allah Allah. Toparlanması lazım. Takla kötü abi. Takla attığınız zaman bu parkurda sıkıntı oluyor. Kaptan dikkat et dostum. Dikkat et. Allah. Şu an için çok sıkıntı olacak gibi geliyor. Tamam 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ortalara doğru gelmeye başladı ama araya düşecek. İyi kurtardı. Lamborghini Urus çok güzel başlamışsın ama şu an için taklayla devam ediyorsun. Ama muhtemelen muhtemelen aynen öyle. Abi olay Allah. Dur, siyah bölgeye geldiğinde parkur bitiyor bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi burada aşağı düşerse diskalifiye ederim kaptanı. Ama birazcık sürüklendikten sonra düzelecek gibi. Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Aman aşağı düşme abi. Aşağı düşme, sakin. Tamam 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 tamam. Toparlan, devam ediyoruz. Lamborghini Urus ya. İşte budur arkadaşlar. Gerçekten zor oldu. Bayağı tehlikeli bir gündü. Ama Lamborghini Urus'ta kaptanın performansı başarılı. Bakalım Recep abi neler yapacak. Lan oğlum lan kaptan bitirdi lan. Helal olsun ha, ne güzel bitirdi. Vallahi parkurda çok güzel iş yaptı. Ben çok beğendim. Lamborghini Urus çok güzel bir araba. Ama benim arabama bakın. Aston Martin D B X. Gerçekten çok güzel. Pahalı ve dört çarpı dört. Mükemmel bir araba. Hadi arkadaşlar like atmayı unutmayın bakalım. Recep abiniz parkura başlıyor. Hadi bakalım Recep abi. Umarım iyi bir iş çıkarırsın. Çünkü bu arabanın bu parkuru bitirmesi lazım Recep abi. Bunu sen de biliyorsun artık. Lan tabi lan, vallahi biliyorum ha. Bu araba çok pahalı arkadaşlar. Mükemmel bir araba ama çok hızlı, çok güçlü. Bakalım parkurda neler yapacağız. Hadi bakalım göster gücünü. Göster gücünü abi. Şu an için aynı Lamborghini Urus gibi yavaş yavaş çok güzel gidiyor dikkat ettiyseniz. Harikasın. Harikasın. Lambo, şey Lambo nereden çıktı? Aston Martin. Yapma abi. Abi yapma. Allah, toparlanması lazım acilen. Düzel şu arabayı. Çok güzel. Çok iyisin. <laughs> Muhteşem gidiyor Recep abi.
Abi bu adam bu işi biliyor diyeceğim de çok az kaldı parkurun bitmesine. Birazcık taklaları azaltması lazım. Yoksa bir yerden şimdi sürüklenip aşağı düşecek Recep abi. Biliyorum çünkü bunu. Sakın. Aman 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 Recep abi toptan aşağı geçmesin. Çok iyi be. Resmen son saniyede bakın topun arasından girip aşağı düşse veya üzerinden aşağı düşse diskalifiye olacaktı. Ama Aston Martin D B X artık parkuru bitirdi arkadaşlar. Lamborghini Urus'tan sonra Recep abi de Aston Martin'le çok iyi bir iş çıkardı. Helal olsun Recep abi sana. Let bilen kaptan bitirmiş, ben de bitireceğim. Hadi bakalım sıradaki gelsin. Sıradakini çağır bakalım bakayım. Geliyor Recep abi. Batman geliyor hem de. Batman arabası da çok güzel arkadaşlar. B M W'nin X beş modeli çok güçlü, pahalı bir dört çarpı dört araba. Bakalım performansı nasıl olacak? Merakla izleyeceğiz Batman'i. Size bu arada dediğim gibi like'ları gönderin gelsin arkadaşlar. Like'lar gelsin, beğeniler gelsin. Batman için, B M W için bakalım sonuç ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an için tırmanma başladı Batman'in. Dikkatli bir şekilde. En iyisini yapacağına hiç şüphem yok Batman'in. Yavaş, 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 sakin B M W X beşçiler, sıkı tutunun. Batman geliyor. Hadi bakalım. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Vay vay vay. Şuna bakın siz. Gayet güzel gidiyor. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Oo, bayağı iyi gidiyor. Vay vay. Aha, bu kötü oldu. Derken toparlanma gelir mi diye çok merak ediyorum. Yalnız bu uçuşun sonu hiç iyi olmayacak gibi geliyor. <laughs> Dikkat, dikkat. Tamam, olacak gibi de arabanın toparlanması lazım abi. Araba çok fazla takla atıyor. Motor yanabilir. Motor bozulabilir. Sol tarafa doğru gitme. Oralar tehlikeli. Batman'den biliyoruz. Gitme. Allah. Abi sol taraf sıkıntı. Abi şu an bu, bu araba durmaz ki. Abi araba sürekli gidiyor dikkat ettiyseniz. Yani bu arabanın durma ihtimali çok ama çok düşük. Muhtemelen topun üstünden iyi bari. Vallahi iyi bari. Ben dedim kesin şimdi topun üzerinden geçecek ve aşağı düşecek. Büyük şans. Gerçekten büyük şans Batman'den. Bu kadar şanslılık bir daha denk gelmez Batman. Biraz daha iyi sürmelisin. Gerçekten çok zor olsa da parkurda başarıya ulaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Lamborghini Urus, Aston Martin D B X ve B M W X beşin performansı cidden şahaneydi. Yani üç araba çok ama çok iyiydi. Bakalım diğerleri neler yapacak. Şu ana kadar iki diskalifiyemiz mi oldu abi? Yok. Bir diskalifiye oldu. üç başarı oldu. Bakalım Porsche neler yapacak? Porsche Cayenne karşınızda. Yine mükemmel bir araba. Çok beğendiğim arabalardan. dört çarpı dört pahalı ve hızlı bir araba.
Demir Adam'ı izleyelim. Daha sonra da en son e, Baldi'yi izleyeceğiz. Rolls Royce'un Cullinan modelini kullanacak. Bayağı da güçlü bir araba arkadaşlar. Göreceğiz. Göreceğiz. Şu an için izliyorsunuz. Yavaş yavaş çıkışını yapıyor. Güzel. Gayet gayet güzel. Buradan geçti. Dikkat et. Abi yavaş, acele etme. Yavaş yavaş abi. Güzel. Güzel. Gayet. Aman aman taklalar gelmesin ya. Allah, şu an var ya gitti abi, ben sana söyleyeyim. Yani şu an sıkıntı başlıyor arkadaşlar. Allah Allah. Abi bu araba toparlanırsa helal olsun. Resmen sağlamlık testi yapıyor şu an buzlu iniş parkurunda Demir Adam, ama arabası çok güçlü ya. Cidden çok güçlü bir araba. Ama sol tarafa çok yanaşmaması lazım. Çok takla atıyor. Umarım o topun üzerinden fırlamazsın. Yapma be abi be. Yapma Demir Adam ya. Abi çok şanslıydı. Ama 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 olmadı. Porsche Cayenne'in performansı Demir Adam'la maalesef başarısız. Hemen şöyle dışarı bir çık suyun dışına. Heh. Sol tarafta da örümcek biliyorsunuz. Aynı noktada düşmüştü. Mercedes G beş yüz elli ile sol tarafta da bekliyor. Arabanın içinde iki diskalifiye oldu. üç başarı oldu şu ana kadar arkadaşlar. Durumlar fena değil. Pahalı dört çarpı dört arabalarda. İsterseniz son kahramanımız Baldi izleyelim. Baldi hoş geldin dostum. Hem, hem, ya hoş bulduk. Recep bitirdi mi Recep? Bana onu söyle. Hiçbir şey söyleme bana. Vallahi Recep abi çok güzel bitirdi Baldi. Hem de mükemmel bir şekilde. Parkurda en iyisini yaptı diyebilirim sana. Hem, hem, o zaman ben de bitireceğim. <laughs> Neyse hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Bu arabanın markasını bilene benden bir alkış gelecek. Oo abi ben arabayı söyleyemem ki o zaman şimdi sen markasını bilenler dedin. Neyse bir on saniye bekleyeyim. Herkes cevabını yazsın. Baldi'nin sorusunu cevaplasın. Ondan sonra tekrar. Ya ama ben başta söyledim Baldi ya. Bildikleri şeyi niye soruyorsun ya? Neyse bilmeyenler olabilir hala. Şimdi söyleyeceğim. Rolls Royce Cullinan'la şu an için Baldi devam ediyor. Baldi'nin sorusunu ben söylemeden önce cevaplamayı unutmayın arkadaşlar. Yalnız araba ne güzel gidiyor be. Rolls Royce Cullinan çok iyi gidiyor. Harika gidiyor. Gidişe bak. Abi olay budur ya. Aman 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 abi tamam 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 sıkıntı yok. Düzeldi. Düzel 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 düzeldi. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Gayet iyi. Böyle giderse bitirir bu parkuru söyleyeyim. Rahat bitirir arkadaşlar hem de. Ama tabii sonucu görmemiz lazım. Sol tarafa çok yanaşma, orası bizim için sıkıntılı bir bölge. Biliyorsunuz biraz önce Demir Adam'ın düşüşünü gördünüz. Gitme o tarafa. Abi araba kayıyor, ne yapsın ki ya. Gitme diyorum da.
Araba kayıyor. Rolls Royce. Baldi. Abi ne yaptın ya? Ya Baldi ne yapıyorsun ya? Hani Recep abi gibi bitirecektin? Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz Baldi'nin performansı maalesef çok kötüydü. Rolls Royce Cullinan'la aslında güzeldi de kötüydü. Yani son anda düştü. Biraz daha araba zıplamasa çok güzel bir performans gelecekti ama olmadı abi. Olmadı, olmadı, olmadı. üç diskalifiye, üç başarı gördük bugün arkadaşlar. Başarılar yukarıda biliyorsunuz. Lamborghini Urus, Aston Martin D B X ve B M W X beşti. Örümcek G beş yüz elli ile arkasında Baldi'nin. Demir Adam burada. <laughs> Yani ve Baldi de diskalifiye. üç diskalifiye, üç de başarı. Umarım favori arabanız parkuru bitirenler arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.